Tarihi Bağdat Tren İstasyonu. İsmi Bağdat Tren İstasyonu ama Halep Tren İstasyonu normalde. Abdülhamit Han döneminde yapılan yine Halep'teki önemli eserlerden biri. Şu an kapalı, içine giremeyeceğiz ama şöyle yüzeysel olarak dışarıdan bir size gösterelim dedim Halep'e gelmişken. Buradan Lazkiye'ye, Hama'ya, Humus'a, Şam'a her tarafa trenlerle gidersiniz. Tabi bu İstanbul'dan başlar Hicaz Demir Yolları. İşte Halep istasyonu da burası. Tabi Halep'te var, Çobanbey'de var istasyon, Afrin tarafında bir istasyon var. Bu şekilde ta Mekke, Medine'ye kadar Hicaz Demir Yolları gider. Bugün kapalı. Artık niye kapatmışlar bilmiyorum ama şöyle bir genel bir çekelim. Burası tarihi Halep Tren İstasyonu. Çok güzel bir tarihi eser. Halep Kalesi'nden sonra burası çok önemli bir Osmanlı eserimiz.